Papatya çayı uykusuzluğa iyi geliyormuş.
Evet, duymuştum.
Evde bir şey mi oldu?
İşle ilgili bir şey. Geçer, merak etme.
Annem buraya geliyorsun diye bir şey mi söyledi?
İrem, annemle alakası yok. Daha önce zamanım yoktu, şimdi var, geldim. Konuştuğumuz gibi devam edelim. Olur mu?
Ben niye buraya geldim Cihangir? Çünkü seninle gelmeseydim randevunu ekecektin. Sanki ben bayılıyorum senin elinden tutup doktora getirmeye. Annen gibi.
Merhaba Cihangir.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptınız kızım?
İyi baba, ben de Cihangir'e eşlik edeyim dedim. Hem seni görmüş olurum diye.
İyi yaptın kızım. Geçelim mi Cihangir? Senin pek vaktin yoktur.
Böyle mi geçeyim? Teşekkür ederim.
Çok uzun bir ara verdik Cihangir. Seninle açık konuşacağım. Önceden doktorundum. Sen de benim hastamdın. Ama şimdi damadım olacaksın. Seninle mahrem olan konular konuşuyoruz. Bu ilişkinin sağlıklı yürümesi adına seni başka bir doktora devretmem, en azından bunu sana önermem gerekiyor.
Bence gerek yok. Ben kendimi biliyorum. Ya sizinle konuşurum ya da hiç kimseyle konuşmam.
Ama bütün sorumluluğu bana bırakma. Tamam, tamam. Hemen karar vermeyelim. Bir görelim, bir düşünelim. Rahatsızlık duyarsak vazgeçeriz. Olur mu?
Sarı elbiseli bir adam var. Takım elbiseli.
Tanımıyor musun bu adamı?
Yok. Ama çok gerçek. Hani birini bir yerden hatırlarsın. Ama nereden olduğunu bilemezsin ya. Olmuş bir şeyi hatırlıyor gibiyim. Arada eksik parçalar var. İşte onları bilsem, rüyamda görsem büyük resim tamamlanacak. Benim de büyük bir derdim çözülecek gibi. Yani öyle hissediyorum.
<clears throat> Rahatsız mı ediyor bu adam seni?
Onu öldürdüğümü söylüyor. Her defasında.
Rüyanda mı karşına çıkıyor?
Karışık. Yani rüyayla karışık. Gündüz düş mü denir? Çok karıştı artık.
Ha, ticaretle uğraşıyorsun, çok fazla insan tanıyorsun. E paranın döndüğü yerde insanların da canı yanıyor elbet. Belki zarara uğrattığın biridir. Belki iflas etmiştir senin yüzünden. Sana dokunmuştur belki bunu yapmak. Bilinçaltın unutmadım diyordur.
Yok öyle bir şey hatırlamıyorum.
Hatırlamazsın. Ama rüyada gördüklerimiz, gerçek hayatta gördüklerimizin, yaşadıklarımızın bir izi olabilir bazen. Bir de böyle düşün. Gerçek hayatta sarı takım elbise giymek zorunda değil bu adam. Arabası sarı olabilir. Ya da ne bileyim belki kuyumcudur. Altın işiyle uğraşıyordur.
Ama sürekli konuşuyor. Bazen dalga geçiyor. Bir şey biliyor, ben de bilmiyormuşum gibi laflar ediyor.
Cihangir, sana verdiğim ilaçları ne zamandır kullanmıyorsun?
Bir süredir.
Hı?
Epeydir.
Onları kullanmalısın. Sana hemen buradan bir kutu vereceğim. Uykusuzluğun var. Bedenen yıpranıyorsun. Bu da zihnine yansıyor.
İçimde bir his var. Bir şey olmuş ama yarım kalmış gibi. Hatırlasam düzelecekmiş gibi. Uyuyup uyanmak gibi. Hani ağlayınca rahatlar ya insan. Ben de sanki ağlasam rahatlayacakmış gibiyim. Yanlış anlama, ağlamak değil benim derdim. Bulmaktan bahsediyorum.
Ağlayınca, gülünce rahatlarız. Tek bir yol değil ama bir yol. Ağlamak ayıp değil.
Rahat bırak kendini diyorsun.
En azından bu odada rahat olmanı istiyorum.
Gözyaşı şişesi diye bir şey vardı değil mi? Gözyaşını tutup şişeye mi topluyorlardı?
Ne oldu Cihangir?
Ha?
Ne oldu?
Yok bir şey. Bir şey hatırladım da.
Devam edelim mi?
Süre doldu ama.
Uzatabiliriz. Her zaman görüşmüyoruz. Eğer konuşmaya ihtiyacın varsa
Kurallara bağlı kalalım. Teşekkür ederim.
ilaçlarını almayı unutma.
Geliyor musun?
Babamla yemek yeriz diye düşünmüştüm.
İşler var. Gümrükte mallar falan. Siz yiyin baba kız.
Peki, serbest. Teşekkür ederim canım.
Bravo Cihangir, bravo. Doğru karar. Doğru karar. Doğru karar. Doktorlar ne diyor? Stresten uzak dur. Tek dedikleri bu. Kimim ben? Hı? Stres yapma sakın. Trafiğe çıkacaksın Cihangir.